Demek 2 gündür kendisini boynuzlayan kadınla ilgileniyor. Annesi hasta. Kardeşi feleğini şaşırmış. Oğlum, her şeyimin sahibi bir aşifteyle uğraşmakta. Hiçbir şey öğretememişim bunlara. Hiçbir şey. Hastanede mi şimdi?
Öyle olması lazım. Bir dakika bile ayrılmıyordu yanımdan. Ben çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Yapman gerekeni yaptın. Geç de olsa. Sana sonra soracağım bunun hesabını.
Osman Bey, randevularınız?
Başlatma randevularına. Ailemden önemli mi?
Ne yapıyorsun sen?
Sanırım Osman Kozanoğlu'nun Feride ile ilgilendiğini öğrendi. Yesinler birbirlerini.
Cüneyt ne olacak peki?
Bu akşam yemeğe çıkaracak beni. Söz verdi.
Dikkatli ol.
Meraklanma. Her şey kontrolüm altında.
Bana bak. Arkamdan bir iş çevirmiyorsun değil mi?
Hayır. Dur neyse. Kavgayı kaçırmayayım.
Niye susuyorsun Yıldız abla? Söylesene. Emin misin ne demek?
Handancığım. Bak zor günler geçiriyorsun, ayrılık acısı çekiyorsun. Haklısın da.
Yani?
Yani hani ilişkiniz sürsün diye bazı oyunlar oynuyordun ya, bu da onlardan biri.
Yok artık. Bu kadarı da çok fazla.
Handan, sen yanlış anlama kızım. Hadi bir otur.
Bak bu çok ciddi bir iş. Geri dönüşü yok.
Bunu nasıl sorarsın Yıldız ablaya? Evet test yaptım. Eminim, tamam mı? Zühre anne.
İyi de testler bazen yanlış çıkabiliyor. İnsan yanılabilir. İstersen bir doktora...
Aman Allah'ım. İnanamıyorum sana ya. Sen bana yalancı mı diyorsun?
Ben sana yalancı filan demedim.
Size inanamıyorum ya. Resmen bana yalancı diyorsunuz.
Canım bak.
Yeter Yıldız.
Anne. Bak sen beni ya... Ben öyle bir şey demek istemedim.
Ne demek istedin peki? Siz ne istiyorsunuz benden ya?
Kızım, kızım bir otur sakinleş.
Bu zamana kadar aşağılandım yetmedi mi? Kardeşin hayatımla oynadı. Evet karnımda onun bebeğini taşıyorum.
Handan, Allah'ını seversen kızım bir sakinleş.
Şimdi bir de yalancılıkla suçlanıyorum. Siz ne kötü insanlarsınız ya. Hepinizden nefret ediyorum.
Buna inanmıyorum. Sen ne işler çeviriyorsun lan? Nasıl yaptın bunu? Bu hali sen mi getirdin? Zorla mı evlendiniz yoksa?
Oho! Seni sevmediğini, bana aşık olduğunu içine sindiremedin galiba. Herkes parasına göre tercih edilmez aslanım.
Gebertirim lan seni. Nasıl yaptın lan bunu? Ne oluyor burada?
Baba. Feride. Yolda trafik kazası geçirmiş. Ben de alıp hastaneye getirdim.
2 gündür burada mıydın?
Baba kızı sokağa attık.
Ne yapacaktık? Ne çabuk unuttun yaptıklarını. Düğününüze 2 gün vardı be. Bu şerefsizle aynı yatakta yakaladık Feride'yi. Şirketin parasını alıp kaçacaklardı. Ne çabuk unuttun bunları. Şimdi bu aşifteye acıyor musun?
Hmm. Nefis olmuş valla. Bitsin bir daha alacağım.
Biliyorum sevdiğini, Bahar söylediydi. Sen niye yemiyorsun Berat?
Yiyorum Sevgi teyze. Zaten aç değilim ben çok.
Ben bir tabak daha alacağım. Var mı isteyen?
Ben getirseydim?
Yok sen şimdi ayarlayamazsın. Ben biraz fazla alacağım da.
Bahar, sen de ekmek getir kızım.
Tamam anneciğim. Ya sen geç.
Yok sen geç.
Ya Kemal'cim geçsene.
Hadi Bahar.
<laughs> Allah'ım ya. Of!
Ne oldu?
Elimi sıkıştırdım yine ya. Of, bunu hep yapıyorum ben.
Ne oldu? Dur bakayım dur. Buz koyalım şişmesin.
Ya Kemal abartma, yok bir şey.
Dur bakayım dur.
Allah. Ben şunu sileyim geliyorum.
Dur dur ben hallederim.
Yok yok. Sen rahatsız olma Sevgi teyze, ben hallederim.
Geçti mi?
Geçti.
Nereye Berat?
Hayırdır kardeşim?
Benim pantolonumu değiştirmem lazım. Görüşürüz.
Aa, Berat gitti mi?
Gitti.
Baba, kız sokakta baygın yatıyordu. Bıraksa mıydım yani?
Bırakaydın da gebereydi. İnsanlıktan anlamaz bunlar. Onca yıl karnını doyurduk. Sıcak bir yuva verdik. Ne oldu? Kuduz köpek gibi ısırdı bizi. Biz insanlığımızı yaptık. Buraya kadar.
Yeter artık. O benim karım.
Yeter. Kes sesini.
Karın mı?
Evet karım. Çıkın gidin buradan.
Sen biliyor muydun bu rezilliği?
Şşş. Sözlerine dikkat et Osman Kozan.
Ne diyorsun lan senin?
Osman Bey!
Yediği kaba sıçanlara ne denir biliyor musun sen?
Kap. Hangi kap? 3 kuruş verdiğiniz maaşla kap alınmıyor amca.
O 3 kuruş olmaydı aç kalırdın aç.
Siz ancak kendinizi doyurursunuz. Millet açmış, sefalet içindeymiş, hiç umurunuzda değil.
Ulan yeter lan. Nankörlüğün de bir sınırı var.
Şu herif bize söz söyleme cesaretini buluyorsa senin yüzünden Cüneyt. Bizi kimlerle muhatap ettiğine bak. Şu düşürdüğün duruma bak.
Yeter. Defolun buradan. Bizi bize bırakın.
Cüneyt sakin ol. Sen de haddini bil, sus artık.
Yeter. Gidelim buradan. Senin evli bir kadınla işin olmaz.
Canım karım. İyi olacaksın, merak etme.
Tamam sağ ol.
Evde miymiş Handan?
Yok daha gitmemiş.
Telefonunu da açmıyor. Allah'ım sen yardım et. Ya gerçekten hamileyse? Hay Allah'ım. Aklıma mukayyet ol. Zaten iyi değil. Kaç kere canına kıymaya kalktı. Uf, yine bir delilik yapmaya kalkmasa.
Ay anne böyle şeyler düşünme.
Sen de çok üstüne gittin ama.
Ne yapayım canım? Ay inşallah kendisine kötü bir şey yapmaz.
İnşallah. Of, of.
Çok seviyorum seni be Bahar. Yemin ederim çok seviyorum. Bahar. Ben seni sevmediğim hiçbir zaman hatırlamıyorum biliyor musun? Sanki hep seni sevmişim gibi. Sanki hep sana aşıkmışım gibi.
Berat, ne olur yeter. Ben seni kardeşim olarak görüyorum. Seni hiç böyle düşünmedim ben.
Kardeşin değilim ben senin. Ben seni hep sevdim. Benden daha fazla kimse sevemez seni. Kemal bile. Kemal bile sevemez. Berat Efendi. Kaptan Berat. Hep kaybettin oğlum sen. Hep. Şimdi sevdiğini de kaybettin. Öl oğlum sen. Öl. Yaşama.
Oğlum ne oldu?
Ben hiçbir işe yaramam be anne.
Olur mu öyle şey benim bir tanem? Olur mu öyle şey? Kara oğlum benim. Evimin direği benim.
Feride!
Duydun işte. Karım o benim. İyi olacaksın, merak etme.
Ne bekliyordum ki? Özür dilerim kuzen.
Iskaladığına sevindim. Bu ne hal kuzen? Ne oluyor burada ya?
Feride. Selim denen şerefsiz de evlenmiş.
Ne?
Hastaneye gittiğimde öğrendim. Selim de oradaydı. Evlenmişler. Ben de salak gibi.
Ya bir dur kuzen. Sen üzerine düşeni yaptın. İnsanlık edip sokakta buldun, yardım ettin. Aşk çiviye benzer kuzen. Tek bir hamlede çakarsın ama o kadar kolay çıkaramazsın. Al bakalım. Bu biraz yardımcı olur belki.
Ben bugün anladım. O çiviyi kalbimden söküp atmışım. Geriye sızısı kalmış.
Üzgünüm Feride. Ama insan hiçbir şeyi boşuna yaşamaz. Ne ekersen onu biçersin.
Seninle işim kalmadı artık. Gidebilirsin.
İyi de Feride ne olacak?
Orası seni ilgilendirmez. Başımıza yeterince bela oldun zaten. Onunla başka planlarım var.
Sen ne biçim birisin ya? Bu kötülük nereden geliyor?
Bana söyleyene bak. Sevgi de nefret de kalbinden gelir insanın. Ya seninki nereden geliyor Selim? Sana onca iyiliği dokunmuş Feride'nin bu hale düşmesine nasıl izin verdin? Şimdi defol git. Bir daha da etrafımızda dolaşma. Yoksa bu kadar şanslı olmazsın. Oyun daha yeni başlıyor. Seninle ilgili harika planlarım var uyuyan güzel.
Ben kalkayım artık.
Tekrar gözün aydın. İşin rast gelsin.
Sağ ol Sevgi teyze. Görüşürüz.
Güle güle. Güle güle oğlum. Yine gel, her zaman bekleriz. De olmuyor böyle. Benim size güvenim tam. Ama buralar senin yaşadığın yerler gibi değil. Herkes herkesi tanıyor, laf çabuk yayılıyor. Sizin sevdalı olduğunuz her halinizden belli. Lafım ikinize de yavrum. Biraz daha dikkat edin. Ben sizin için...
Anlıyorum Sevgi teyze. Haklısınız. Tekrar iyi akşamlar.
Güle güle.
Kemal.
Annen haklı. Ben halledeceğim bunu.
İnsanın bazen mutluluk kadar felaketlere de ihtiyacı vardır kuzen.
Neden? Ders çıkartalım diye mi?
Ne yaptığımızı, nerede olduğumuzu, bizi gerçekten kimlerin sevdiğini bilmek için.
Ayaklarımız ancak böyle yere basar.
Feride de ayaklarımı yerden kesmişti.
Selin de ayaklarını yerden kesmişti.
Nereye varacak bu cümle?
Asıl sen nereye varacaksın kuzen? Bu perişanlık nereye kadar sürecek oğlum? Hep aşık oldun, sonra sırtından bıçaklandın.
Demek ki bir yerde yanlış yapmışım.
Evet, seni seveni seçmedin. Nerede canını yakacak, seni üzecek biri var, onu seçiyorsun. Yeter artık, kendine gel. Aç gözlerini. Nerede olduğunu, ne yaptığını, seni gerçekten kimlerin sevdiğini anla artık. Hı?
Emine? Benim Eylül. Evet, uzun zaman oldu. Seninle küçük bir işimiz var. Yeni bir kız var. Tam senlik. İyi sermaye. Hem senin hem benim işime yarayacak. Detayları seni sabah evden aldığımda konuşuruz.
Özür dilerim.
Ne oldu ki?
Hastanede kafam allak bullak oldu. Seni öylece bıraktım orada. Neredesin şimdi?
Önemli değil. Evdeyim. Nasıl oldun diye merak ettim de o yüzden aramıştım.
Kalbimdeki çivi yarası sızlıyor.
Çivi mi? İçtin mi sen?
Biraz.
Taksiye bin eve git. Aklım sende kalmasın.
Teşekkür ederim. Beni düşündüğün için.
Cüneyt? İyi misin?
Annem, iç hadi anne. Aa.
Ah, gel oğlum gel.
Oho kaptan. İçtin mi yoksa? Hayırdır Nazoş, bir durum mu var?
Yok yok. Biraz içmiş ama ayılır şimdi.
Eh be bizim yalnız olur mu bu? Ha? Biz kardeş değil miyiz? İnsan bir haber verir de birlikte içerdik. Ha. Konuşmayacaksın yani.
Yok be oğlum. Zaten başım çatlıyor. Ayılmaya çalışıyorum.
E tamam. Sen ayıl hadi. Ben sustum.
Ben bir kahve yapayım sana. Ha?
Yok yok Nazoş'um gel. Gel ben seninle bir şey konuşacağım. Senden bir şey isteyeceğim şimdi.
Hayrola oğlum?
Nazoş'um. Ben Bahar'la artık kimseden çekinmeden görüşmek istiyorum. Yani ilişkimizi resmileştirmek istiyorum.
İyi düşünmüşsün, güzel düşünmüşsün de hayrola?
Ya yarın Allah'ın emri peygamberin kavliyle Bahar'ı bana ister misin? Yavaş oğlum, yakacaksın kendini.
Ben mi?
Evet. Senden başka kimin var be Nazoş'um? Ha Nazoş.
Tamam olur.
Canımsın Nazoş'um. Canım.
Benim durağa gitmem lazım.
Dur be oğlum. Sırası mı şimdi durağın?
Yani unutmuşum, çıkmış kafamdan.
Böyle gitme bari.
İyiyim ben ya. Acil çıkmalıyım.
Ya Nazoş yarın Bahar'ı isteyecek, sen durağa gideceğim diyorsun. Kutlamayacak mıyız abi?
Kutlarız sonra da ben şimdi çıkmalıyım. Bu arada hayırlı olsun.
Eyvallah. Artık kimseden çekinmemize gerek kalmayacak. Sevgi teyze de evet derse yarın yüzükleri takarız ha.
Tamam oğlum, tamam oğlum.
Çok iyi olacak, çok.
Ah Berat, ah oğlum be.
Ferhat Paşa. Sen böyle erken vakitlerde gelmezdin.
Zevcem Beyhan Sultan, Valide Sultanımızı ziyarete geldi.
Sultan Süleyman benim olacak.
3 ay oldu yüzünü görmedim. Torunlarım nasıl? Daha iyiler validem. Epeydir kızamık oldu ikisi birden. Tatil ilgilendim. Yalnız bırakamadım. Şimdi gelirken de getiremedim. Zaten fazla kalmayacağım. Çiftliğe dönmem gerek. Bırakmam seni ablacığım. Anlatacak o kadar şey var ki. Baksana. Nişana bile gelemedim. Düğün ne zaman kısmetse?
Cüneyt?